Dağ kadar işim var. Gerçekten dağ kadar işim var.
İnsanlar bana bakıyor. Neyse.
İçin, e, için e, hazineme eklemek için.
Küpelerimden birisinin arkası çıktığı için diğerini de çıkarttım. Asansöre yetişirsem derse yetişirim.
Kendimi ve midemi kandırabilmek için maden suyu içeceğim. Ben kalan yemeği de yedim.
Gözümü açamıyorum. Galiba Deniz'le Hay Day oynayacağım. <laughs>
İşaretleri görebildiyseniz ders çalışmaya başlıyoruz. Videoyu yükledim sonunda. Aşırı açım var ya. Selamlar. Videoyu ben kendime neler gözlemledim, kilo değişimim ne kadar bunlardan bahsederek bitirmek istiyorum. Yanıma kedi maması da alacağım. Bugün üçüncü gün bitti. Sonunda. <laughs> Günaydın. Bu saatten sonra artık beş görevimiz var arkadaşlar.
Tadına bakmak ister misin?
Ben de fenayım ha. <laughs> Ben gelecekten gelen sekizinci gündeki İkbal. İlk gün birazcık bilgilendirmeyle geçtiği için ve birazcık uzun sürdüğü için ayrı bir videoda buradan ulaşabilirsiniz. İkinci günle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim.
İkinci günden günaydın. Saat şu anda sabah on. Dün çektiğim videoların kullanılabilirliğini değerlendirdim az önce. Kullanamayacağımı düşünsem geri döneceğim. Yani ben de fenayım ha. <laughs>
Siz tatlı insanı mısınız, tuzlu insanı mısınız bilmiyorum ama ben sabahları tatlı kahvaltılar yaparak güne başlamaktan çok keyif alıyorum. Bugün kendi uydurduğum tiramisu French tostumla beraber mangolu ve ananaslı yeşil çayımla güne güzel bir başlangıç yaptım. Her zaman yaptığım tarifle aynı olmasına rağmen sanırsam yeni çatal bıçak setimden kaynaklı bugünkü bir başka zevkliydi. Karbonhidrat ağırlıklı kahvaltılar uzun süre tok tutmasalar da benim için listenin başında yer alıyorlar.
Şimdi kendimi çok oyalamadan direkt derse geçmek istiyorum açıkçası. Bugün yapacak dağ kadar işim var. Gerçekten dağ kadar işim var. Bir yerden başlamam gerekiyor. Ev çok dağınık. Çalışmam gereken tonlarca slide var. Kocaman bir edit beni bekliyor. O zaman hemen başlıyorum. Çünkü bakın görüyor musunuz şurayı? Azıcık göstereyim. <laughs> Arkası çok dağınık. O zaman ajandamı doldurarak başlıyorum güne.
Bu yedi günde yapacaklarımı kayıt altına alabilmek için not etmeye özen gösterdim. Çoğu videomda gördüğünüz bu tatlı ajandam yine yakın yol arkadaşlarımdan biriydi. Böylece yapacaklarımı hiç unutmadım. Birer birer hepsinin üstesinden gelmeye çalıştım. Yapabildiklerim kadar yapamadıklarımla da dolu bu ajandanın rengarenk satırları arasına o güne ait güzel bir motivasyon sticker'ı seçmeyi de hiç ihmal etmedim.
Ben ders çalışırken kargom gelmiş. Beraber açalım istedim. Ee, kamera koruyucusu olması lazım. Burada. Aa, jelibon da yollamışlar. Çok tatlı. Gayet güzel duruyor bu arada. Bakın.
Geçen gün yürüyüş yaparken keşfettiğim Migros şubelerinden birindeki tatlı patates reyonu birkaç gün önce arkadaşlarımla ettiğimiz muhabbeti aklıma getirdi. Bense bunun tatlı patates yemem için bir çare olduğuna karar kıldım. Nefis yemek tariflerinde gözüme kestirdiğim bir tarifi uygulayarak en sevdiğim balıklardan biri olan somonla beraber pişirmeyi tercih ettim. Ne var ki tatlı patatesin bu kadar tatlı olmasını beklemediğim için ufak çaplı bir şok yaşayıp tatlı kategorisinde tüketmenin benim damak zevkime daha çok uyacağına karar kıldım ve onları sona sakladım.
Tadına bakmak ister misin? İkinci günden bildiriyorum. Saat şu anda on bir kırk. Bugün belirlediğim altı maddeden yine beşini yapabildim. Şunu fark ettim. Günlük olarak edit yapmak gerçekten beni çok zorlayacakmış. Onun dışında belirlediğim her şeyi yerine getirdim. Bence güzel ve başarılı bir gündü. Açıkçası bugün kendimi biraz daha yenilenmiş ve toparlamış hissediyorum. O zaman ben uykuya, yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın. Bugün üçüncü gün. <laughs> Şimdi kahvaltı hazırlamaya başlayacağım.
Bugün dünün aksine canım klasik Türk kahvaltılarından birisini çekti. Ben de uzun süredir evde bulundurmadığım fakat geçenlerde almaya karar verdiğim biberlerin varlığını hatırlayınca canım annemin hazırladığı domates sosunu kullanarak lezzetli ve zahmetsiz bir kahvaltı hazırlamak istedim. Yağ miktarını çok az tuttuğum için soğanlar hainlik yapıp hemen kararsalar da menemenin lezzetini gölgeleyemediler. Bugün de diğer sabahlarda olduğu gibi bana dinginlik veren vlog videolarından birisini izledim. Menemenimin bir dilim ekmekle beraber afiyetle yedim. Güzel bir yemekten sonra ise yine ajandamı doldurdum ve masa başında işe koyuldum.
Bu rutin beni yorsa da slaytların üstünü teker teker çizebilmekten fazlasıyla keyif aldım.
Çalışmam gereken son bir slide kaldı. Ama ben ufaktan yorulduğumu hissediyorum. O yüzden markete gitmek istiyorum önce. Galiba dışarıda kediler var. Yanıma kedi maması da <laughs> yanıma kedi maması da alacağım.
Küçüklüğümden beri annemle beraber market alışverişlerine gitmek benim en büyük hobilerimden biriydi. Özellikle BİM'e gelen spot ürünleri incelemeye bayılırdım. O zamanlardan süregelen bu alışkanlığım hala benim en çok hoşuma giden şeylerden biridir. Marketten ihtiyaçlarımı aldım. Beceriksizce yamaç bir köşede kedilere mama vermeye çalıştım. Evime döndüm ve dünden kalan yemeği yiyecek olmanın verdiği rahatlıkla karnımı doyurdum.
Saat şu anda tam sekiz. Çalışmam gereken bir slaytım kaldı demiştim ya. Ona çalışacağım şimdi. Ondan sonra da tamamen yatış.
Tamamen yatış derkenki ses tonumdan mola ve tatillerin yoğun bir tıp rutininde ne kadar mutluluk verici olduğunu tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Hızlı çekimde sandığım ama normal hızla çektiğim bu videomda ise son görevimi tamamladım. Bugünkü son sorumluluğumu da bitirmenin gururuyla bir maddenin daha üzerini çizdim. Son olarak daha önemli bir madde olan sticker'ıma ise dikkat çekmek istedim.
Gün sonundan bildiriyorum bacılar. Bugün üçüncü gün bitti. Sonunda. <laughs> Nispeten birinci ve ikinci güne göre daha zorlandım. Ama beni en çok zorlayan kısmı söyleyeyim mi? Markete gittiğim kısım. O abur cuburları almamak için çok dayanmaya çalıştım. Bu arada bisküvi falan alıyorum ya. Ben onları yirmi bir gün bittikten sonra yemek için, e, için e, hazineme eklemek için alıyorum. Arkamdan kocaman bir böcek mi geçti? <laughs> Ben çok korkarım ama umarım yanlış görmüşümdür. Yokmuş gibi yapacağım. <laughs> Evet, aldığım şeyleri yemeyeceğim. Bozmadım. Devam ediyorum. Altı görevimizden yine ben beşini yaptım. Yapmadığım görevim edit yapmak. O yüzden bu saatten sonra artık beş görevimiz var arkadaşlar. <laughs> Günlük olarak edit yapmanın benim rutinime uymadığını fark ettim. Ben derslerimi halletmeden önce edit yapmaya oturmaya uygun değilmişim.
Bırakın siz İkbal konuşsun. Ben de size iyi geceler dileyim. İyi geceler. Öpüldünüz.
Günaydın. Bugün dördüncü gün açıkçası. Şimdi hastaneye geldim. Hiç vaktim kalmamıştı. Abi yine insanlar bana bakıyor. Neyse. Sıkıntı yok. Keep going on. Derse yetişmeye çalışıyorum. Derse geldim. Hoca gelmemiş. Onu bekliyoruz ve bu sırada galiba Deniz'le Hay Day oynayacağım. <laughs> Ay dersten çıktım şimdi. Aşırı sıkıcı bir dersti. Zaten derslerinden birisi de iptal oldu. Yani <laughs> eve dönüyorum. Hayır, markete gidiyorum.
Eve geldiğimde iki günde iki kere yaptığım mor rengini böğürtlenden alan muzlu sütü yapmaya koyuldum. Sonrasında ise sütümü içerken armut koltuğumda tembellik yaptım.
Bu arada benim canım arkadaşım Aylin çok güzel muzlu, cevizli, tarçınlı bir kek yapmış. Bugün bana okulda ikram etti. Kokusu o kadar güzel ki. Almak istedim çünkü hem tadını çok merak ediyordum hem de gerçekten çok güzel gözüküyordu. Kendisinin ellerine sağlık. Keki göstereceğim şimdi. Peçeteye sardım. Yaşıyor. <laughs> Yaşayacak zaten. Dondurucuya atacağım. Sonra yiyeceğim. Merak etme Aylin, emeklerin boşa gitmeyecek. Zaten israf olan yemekten nefret ederim. Yemeyecek olsaydım almazdım. Bakın şu an o kadar güzel kokuyor ki.
Kekimi güzelce kefenledikten ve morga kaldırdıktan sonra kendime mantardan kaşara kadar çok çeşitli bir omlet hazırladım. YouTube'dan gözüme kestirdiğim güzel bir vlog videosu açtım ve afiyetle karnımı doyurdum.
Şimdi ajandamı dolduracağım. Bugün edit günü ama o kadar tembelim ki yani çok üstümde bir şey var. Çok yorgun hissediyorum. Dinlenmek istiyorum. Oturduğum yerden kalkasım gelmiyor. Dediğim gibi önce ajandamı dolduracağım. Sonra da edit. Edit iyi gidiyor ama ben bugün gerçekten fenayım. Gece yine uyuyamadım biliyor musunuz? Bu sefer de odam çok sıcak geldi. Kalktım, kaloriferi falan kapattım.
Yine birazcık tembellik yaptıktan sonra editlemeye devam edeceğim. Bir de bugün hiç doymadığımın farkındayım. Gerçekten fena bir iştahım var. P M S dönemi yaklaştığı için kendimi çok da sıkmak istemiyorum açıkçası. Yani ne yediğime dikkat ediyorum. Ama mesela bugün biraz fazla yesem de okey bence. <laughs> Edit yapmaya devam ediyordum. Ve bakar mısınız? Az önce üst komşum aradı evde misin diye. Ve aa, bu kadın o kadar sevaba giriyor ki. Gerçekten <laughs> çok büyük sevaba giriyor. Eline sağlık, zaten çok güzel gözüküyor ve bugün o kadar yemek yapasım yoktu ki. Bakın çok açım ama bir yandan hem editi bitirmek istiyorum hem de yani yemek pişme süresini falan da beklemek istemiyorum. Öyle saçma bir gün. Ben edite devam edeceğim. Ödül maması olarak da kendime akşam yemeği koydum. <laughs> Bakın bakın. Size de böyle göstermek çok hoşuma gidiyor. Oo, burada var ya bir konuşuyorum. Yani atlayanlara <laughs> küsüyormuşum.
Doğru zamanda gelen bu komşu desteği, yemek hazırlamak istemediğim ve çok yorgun olduğum bu akşam da ilaç gibi geldi. İçimden komşuma tekrar tekrar teşekkür ederek yemeğimi yedim.
Bu kadar yiyebildim. Kalanını dolaba kaldıracağım şimdi. Geri döndüm. Edite devam. <laughs> Herkese merhaba. Yeni bir... Hala video editliyorum ve şimdi size en zor şeyi göstereceğim, tamam mı? En zor şey buraya gerçekten az video eklemek. Bakın şimdi.
Şeker ve un yok.
Ve bitmedi. <laughs> Yani bitmedi. Burada kaldı şimdilik. Aa. Hızlıca dördüncü gün değerlendirmesini yapıp uyumak istiyorum açıkçası. altıdan beşe düşürdüğüm görevlerimden bugün üçünü yaptım. Cilt bakımı, kuru fırçalama, hı, sağlıklı beslenme. Cilt bakımımı yaptım, kuru fırçalamamı yaptım, sağlıklı beslendim. Ama şöyle bir bilgilendirmem var. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika önce falan ben kalan yemeği de yedim. Sanırsam yarın sadece iki tane haşlanmış yumurta beni kahvaltı <laughs> olarak bekliyor. Bugün açıkçası birazcık zorlandım. Çünkü tatlı isteğimin ekstra ekstra geldiğini artık fark ediyorum ister istemez ve dediğim gibi P M S dönemi yaklaştığı için daha çok aşeriyorum diyebilirim. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Yarın sabah görüşmek üzere.
Challenge'ımızın beşinci günü. Gözümü açamıyorum ışık yüzünden. Şimdi ders için hazırlanacağım hemen.
Hazırlandım. Yumurtamı da pişirdim. Suyumun kaynamasını bekliyorum yeşil çay yapabilmek için.
Böyleyim.
Dün akşam yediğim yemeği telafi edebilmek için bu sabah kahvaltıda çok bir şey tüketmedim ama metabolizmanın yavaşlamasına da sebep olmak istemedim. Bu yüzden biraz fazla pişirdiğim haşlanmış yumurtam ve bir türlü vazgeçemediğim muzumla karnımı doyurdum.
Hastaneye geldim. Asansöre yetişirsem derse yetişirim. İki dakika kaldı. Şimdi eve döndüm. Dersim bitmedi ama yemekhanede hazırlanan yemek diyetime uygun değildi. O yüzden bir şeyler yiyeceğim. Tekrar okula döneceğim. Dünkü gibi kocaman bir omlet yaptım. Şimdi sabah içemediğim soğuk yeşil çayla beraber yiyeceğim. Tekrar okula döndüm. Ee, yaklaşık bir saatlik daha dersim var. Bir saat daha derse girip eve döneceğim tekrar. Eve geldim. Şimdi video editleyeceğim. Son bir saati falan kaldı. Umarım yetiştirebilirim. Yani halletmeye çalışacağım. Videoyu yükledim sonunda. Aşırı açım var ya. Ay ay. Şekersiz yirmi bir gün serisinin ilk videosunu az önce yükledim. Ama o kadar sıkıntı çıkarttı ki. Renkleri aşırı soluk çıkmış. Normalde öyle değildi. Videoyu bir kere kaldırdım, hatta tekrar yükledim falan ama içime sinmedi. Bilmiyorum. Kötü hissediyorum ve gerçekten o video için çok uğraştım. Yani her video için uğraşıyorum ama insan şey oluyor böyle, içine sinmeyince veya işte kötü olunca üzülüyor. Şimdi yemek yemeye devam edeceğim. Spor yaptım ve nasıl mı görünüyorum? İşte böyle. Beşinci günün sonundan bildiriyorum. Bugün beş görevimden dördünü yaptım. Yapmadığım görevim ders çalışmak. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum açıkçası. Şahsen P M S dönemi yaklaştığı için dediğim gibi bunlar çok normal <laughs> bence. Ben uyuyorum. Altıncı gün için sabırsızım. İyi geceler. Altıncı günden günaydın. Hadi güne başlayalım.
Hormonlarımın sebep olduğu iştah yükselmesi, ödem ve olumsuz ruh hali, geçenlerde Instagram'da gördüğüm şekersiz ve beyaz unsuz mini pankek tarifini denemek için bende bir istek uyandırdı. Tatlı kahvaltılar o gün için sürdüğüm savaş boyalarına benziyor. Belki çok verimli bir gün geçiremeyeceksem bile kendimi bir nebze daha iyi hissetmemi sağlıyor.
Yılbaşı çoraplarımı giydim. Saçımı toparladım. İşaretleri görebildiyseniz ders çalışmaya başlıyoruz. Böyle bir Ara öğün hazırladım. Online dersim var. Ona gireceğim.
Altıncı günden bildiriyorum. Gerçekten var olmaktan bile nefret ettiğim bir gündü diyebilirim. Hesaplamadığım şey regl tarihimin çok yaklaşmış olmasıydı açıkçası. Ve bu beni çok zorladı. Kötü anlamda aşırı etkilendim. Ders çalışmadım. Üzülerek söylüyorum ki haftalık yirmi beş saat ders yetişmeyecek. Bu konuda beni rahatlatan tek şey zaten derslerimde şu anda gayet yeterli bir seviyede olmam. Cilt bakımımı yaptım, kuru fırçalamamı yaptım, sporumu yaptım ve sağlıklı beslendim. O şekilde. İlerleyen günlerde umarım daha güzel geçer. Kimseyi de kandıracak halim yok açıkçası. Ben mesela orada tabletin kronometresini açıkta bırakabilirim. Siz çalıştım sanarsınız falan. Öyle bir insan değilim. Öyle bir insan olmayı da istemiyorum. Dürüstçe yapamadığımı <laughs> söylüyorum. Yapamadım. O şekilde. O zaman iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Öpüldünüz.
Günaydın. Bugün yedinci gün. Gün sonunda ilk haftayı atlatmış bulunuyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Regl döneminin yaklaşmasından dolayı dün gerçekten çok şey yedim. Yani hiç şekerli bir şey yemedim ama bugün daha motiveyim. O kötü ruh hali gitti açıkçası. Videoları ayrı ayrı yükleyeceğim için yarın tartılmam gerektiğini hissediyorum. Bu hafta hiç kilo vermemiş, hatta almış bile olabilirim. Ödem aslında hepsi. İnanın bana gerçekten hiç şekerli bir şey yemedim. Hani diyetimi bozabilecek hiçbir şey yapmadım ve olabildiğince az beslenmeye çalıştım. Ama şişkinim şu an açıkçası. O yüzden göreceğiz. <laughs>
Kahvaltımı yaparken size shorts hazırlamaya başladım. Birazdan okula gideceğim. Okuldan sonra da bir arkadaşımla kahve içmeye çıkacağız. Shorts çalışmaları.
Ders için hastaneye geldim. Ee, bir dersim var. Gireceğim. Sonra da kafe. <laughs>
Yılın en sevdiğim zamanı olan yılbaşının geldiğini işaret eden bu çam ağacı ve yılbaşı dekorları modumu çok yükseltiyor, beni havaya sokuyor. Fakat Aralık ayında olmamıza rağmen soğuk kahve almamı engelleyemiyor.
Şimdi eve dönüyorum. Ee, küpelerimden birisinin arkası çıktığı için diğerini de çıkarttım. Bu arada hava çok soğuk. Aşırı soğuk. Gerçekten çok aşırı soğuk.
Bu videoda annemden çok bahsetsem de özlemiş olacağım ki annemin çok lezzetli yaptığı soya soslu tavuk tarifini kendim de yapmayı denedim. Yanına bulgur pilavı ve salata da ekledim. Yemeğimi keyifle yerken geçirdiğim günüm hakkında arkadaşımla sohbet ettim.
Akşam yemeğimi yedim şimdi. Birkaç parça bulaşığım var. Onları yıkayacağım. Spor yapacağım. Cilt bakımı yapacağım. Gibi gibi şeyler. Bu akşam böyle geçirmeyi planlıyorum.
Nefesim kesildi. Spor, okey. <laughs>
Acıktım ve saat şu anda on buçuk falan. Kendimi ve midemi kandırabilmek için maden suyu içeceğim. Yedinci gün değerlendirmesi. Ders çalışmadım zaten biliyorsunuz. Ama onun dışındaki kalan her şeyi yaptım. Bu hafta haftada yirmi beş saat ders çalışma olayı yalan oldu. Kuru fırçalamamı yaptım, cilt bakımımı yaptım, sporumu yaptım ve sağlıklı beslendim. Yarın açıkçası tartı için heyecanlıyım. Ama bir o kadar da umutsuzum diyebilirim. <laughs> Çünkü çok şişkinim. Kendim de farkındayım yani. Oldukça ödemliyim şu anda. Artık kaç çıkar inanın hiçbir fikrim yok. O zaman hepinize iyi geceler. Çok kocaman öpüyorum. Selamlar. Videoyu ben kendime neler gözlemledim, kilo değişimim ne kadar bunlardan bahsederek bitirmek istiyorum. İlk bahsedeceğim şey bence cildim artık çok daha parlak. Şu anda yüzümde birazcık kapatıcı var ama ona rağmen ben cildimin biraz daha parlak olduğunu düşünüyorum. İkinci deneyimim, haftada beş gün sporu başarıyla tamamladım. Ben Fitness Marshall'la beraber dans ediyorum bu arada. Ki dansa hiç yeteneği olan bir insan bile değilim. Çok aşina olduğum bir durum değil açıkçası. Ama ona rağmen ilk gün ve son gün arasında öyle büyük bir fark var ki sayısal olarak baktığınızda çok küçük gibi gelebilir. Hani beş gün sonuçta sadece beş günde mi fark gördün diyebilirsiniz. Ama ben gördüm. Hani hem yeteneklerim açısından hem de kondisyonum açısından gerçekten çok iyi bir iyileşme olduğunu düşünüyorum. İlk güne göre çok daha iyi bir yerdeyim şu anda. O yüzden bundan çok memnunum. Başarıyla devam ettirebildiğim için de yine çok memnunum. Haftada yirmi beş saat ders çalışmayı tamamlayamadım. Bundan haberiniz var zaten. Kendim de söylemiştim video içerisindeyken. Belliydi. Yani belli bir günden sonra tamamlayamayacağıma emin olmuştum. Beni en çok zorlayan şey birkaç gün videoyu editlemek için ayırmamdı. Sonuç olarak bu arada ders olarak gerçekten çok iyi bir yerdeyim. Ama kendimi zorlayamadım ders çalışmak için. Orada bir eksikliğim oldu açıkçası. Diğer bir deneyimim, son iki gündür özellikle bağırsaklarım çok sesli çalışıyor açıkçası. Herhangi bir sindirim problemi yaşamıyorum. Ama ona rağmen bir guruldama problemim var. Bunun içinse şöyle bir düşüncem var. Henüz gerçekleşmeye başladı mı emin değilim ama geçtiğimiz günlerde bir diyetisyen sayfasında şöyle bir yazı gördüm. Sanırsam bağırsaklarımdaki zararlı bakteriler şeker alımını kestiğim için azalıyorlar ve bundan kaynaklı da bazı fizyolojik değişikliklerle baş başayım gibi hissediyorum. Bu benim büyük ölçüde sosyal hayatımı etkilemedi bu arada. Herhangi bir ağrı problemim de yok. Büyük ihtimalle şu an iyileşme ve remisyon aşamasındayım açıkçası. Yine dediğim gibi çok emin olmamakla beraber benimki tamamen bir tahmin. Son olarak beni de çok şaşırtan bir sonuçla kilo vermişim. Şaşırmamın sebebi
Aşırı şişkin olmam. Zaten hafta içerisinde de çok sık bahsediyorum ama regl dönemi yaklaştığı için çok ödemliyim ve ben fazla kiloyla bitireceğimi düşünüyordum. Ben kendim aslında inceldiğimi hissediyorum ama kilo bazında baktığımızda tartıda artı bir değer görmeyi bekliyordum. Sonuç olarak elli yedi nokta dört ile başladığım haftaya şu anda elli altı nokta yetmiş beş ile devam ediyorum. Bunun yalancı bir değer olduğuna eminim bu arada. Ben kaçak olarak ikinci gün tartılmıştım ve elli altı altı yüzdüm. Zaten elli altı ile elli yedi arasında değişen bir kiloya sahibim. O yüzden hani böyle bir değer görmek beni çok şaşırtmamıştı açıkçası. Şimdi de elli altı veya elli beş arasında olduğumu tahmin ediyorum. Kendi asıl kilomun. O şekilde benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Deneyimlerim bu kadar. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Ben zorlu birkaç gün geçirdim. Gerçekten benim için zordu. Ama ona rağmen iyi mücadele ettiğimi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için ve sabrınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.